Herkese günaydın demeye devam ediyoruz. Yeni saate başladık. Saatleri sekiz yaptık. Erken uyananlar yol almaya devam ediyorlar. Biz de Girne stüdyolarımızda ikinci saate konuğumuzla birlikte başlıyoruz. Gündem maddeleri sıcak, pek çok konu başlığı var. Onlardan ancak birkaçını ele alabileceğiz. Biz bu limitli zaman zarfında. Ozan Örmeci bizimle, günaydın.
Günaydın. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Gündem bizi bir oraya bir buraya savuruyor. Biz de savrulmakla meşgulüz şu sıralar.
Aynen.
Hemen başlayalım mı? Dershaneler konusuyla birlikte gündeme geldi ve şimdi yatışmış gibi görünüyor. Ee, hükümetle e, Gülen cemaati arasında. Hiç bu kadar yüksek sesle konuşulmamıştı bu konular, değil mi?
Evet, haklısınız. Son dönemde en çok öne çıkan konu olarak dershaneler konusunu görmekteyiz. Ee, burada tabii ki e, konuyu farklı ele açılardan e, almak mümkün. Birinci tabii ki yaklaşmamız gereken mesele e, Türkiye'de eğitimin kalitesi, eğitimin durumu. Bu açıdan bakıldığında muhakkak ki e, ben bir yorum yapmak gerekirse dershanelerin e, bir e, tüketici talebine karşılık veren bir kurum olduğunu görüyorum. Muhakkak ki ideal bir devlette eğitim kurumlarının öğrencileri yüksek eğitime hazırlaması, sınavlar için hazırlaması e, beklenebilir. Doğrusu olan budur. Ancak her zaman için daha iyi maddi seviyesi daha gelişmiş olan ailelerin eğitim için e, para harcama şansları da bulunmalıdır. Dershane olayı sadece Türkiye'ye özgü değildir. E, Birçok siyasetçimizin e, açıklamasından da takip ettik. Dershane olayı dünyada birçok gelişmiş ülkede de olan bir şey. Türkiye'de tabii çok oldukça yaygın bir e, katılım, kullanım olduğunu görüyoruz.
Peki biz cidden bu gündem e, sırasında cidden dershaneleri mi tartıştık? Başka bir savaşın e, bir piyonu muydu dershane? Çünkü hemen arkasından M G K belgesi patladı, işte birbiri ardına manşetler savaşı başladı falan.
Evet.
Hani şimdi tansiyon birazcık düşmüşken geriye dönüp baktığımızda cidden dershaneler miydi tartıştığımız Allah aşkına?
Aslında evet, tabii ki dershaneler değilmiş gibi bir e, izlenim çıkıyor ortaya. Çünkü hakikaten bu e, belli bir ismini verdiğiniz cemaat ve belli bir gruba yönelik maddi açıdan ve belki de işte sosyal taban açısından önemli bir kuruluş olduğunu biliyoruz dershanelerin ve bunu, bu e, kapatma hadisesinin onlara büyük zarar vereceğini biliyoruz. Bu durumda da karşılığında işte belge açıklanması vesaire aslında olayın daha bir siyasal güç mücadelesi olduğunu da söyleyebiliriz. Arada kurban edilen de tabii ki bizim eğitim sistemimiz ve öğrencilerimiz oluyor. Maalesef kimse onların hakkını savunmuyor. Herkes kendi güç e, durumuna.
Eğitimin tartışılabilir çok daha fazla noktası var ama onlar yine teğet geçildi. Bugün e, Zaman Gazetesi de hatta koymuştu. Zaman adını özellikle zikrediyorum. O E C D ülkeleri arasında e, oldukça alt sıralardayız eğitim kalitesi ve başarı oranı anlamında. Bunun da tartışılması gerektiğiyle ilgili e, bir şey de vardı. Peki şimdi ilk roundu kim kazanmış oldu? Eğer o çerçeveden bakacak olursak kimi gazetelere göre tansiyon düştü. Tamam, şimdi bekleyelim. Kimi gazetelere göre Cemaat ama Başbakan Erdoğan'ın açıklamaları birazcık da daha ne istiyorsunuz şeklindeydi. Hani biz ne istiyorsanız vermedik mi gibi açıklamalarını da duyduk bu süreçte. Cidden enteresan bir süreç aslında.
Evet, yani bir sağlıksız bir durum olduğu ortada. Yani bir demokratik ülkede ülke yöneticisinin görevi herkese ne istiyorsa vermek değildir. Yasalara uygun hareket etmektir. Yani bir hür teşebbüs, serbest girişim ülkemizde yasaklanmış değildir. Türkiye serbest girişimi, piyasa ekonomisini yasaklayan e, komünist bir ülke değildir. Dolayısıyla dershanelerin kurulması bir haktır. Bunu herhangi bir müdahale yapılamaz. Bu yapılırsa tabii ki e, dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de tepki çekecektir. Bu olaya sadece bir cemaat ya da bir grup perspektifinden de bakmamak gerekir. Birçok serbest girişimcinin de bu yönde yatırımları var. Bunları eğer azaltmak veya kaldırmak isteniyorsa da bu yirmi yıllık kademeli bir plan halinde yapılabilir. Eğitim kalitesi yükseltilerek daha çok sayıda öğretmenler yetiştirilip sınıflar en fazla otuz kırk kişi olacak şekilde ayarlanarak eğitim seviyesi her düzeyde yakınlaştırılmaya çalışılarak bu yapılabilirdi. Sonuçta baktığımızda kim kazandı? Aslında bu iki tarafı ele alırsak iki taraf da kazanmadı. Buradan kazançlı çıkan Türkiye'de muhalefettir. Ama şöyle bir faydası olmuş olabilir. E, tabii ki eğitimin Türkiye'de tartışılmaya başlaması olursa ki sizin belirttiğiniz gibi bunun ana aktörlerinin derdinin eğitim olmadığı, sadece güç olduğunu biz görüyoruz. Ancak e, sıradan insan için, e, Türkiye'nin gerçek vatandaşları açısından baktığımızda e, onlar için eğitimin tartışılması, gerçekten biz iyi eğitim verebiliyor muyuz, dershane gerekli mi değil mi? Bu gibi soruları kendimize sormaya başlamamız bence faydalı olmuştur bu süreçte.
Artık o kadar alıştık ki hop bir sistem değişiyor. Haydi sil baştan, oradan e, o sınav e, sorularının e, değişiyor, işte şekli, başka sorular falan filan. Veliler de buna alışmış gibi. Yani ne, ne olacağına böyle hemen adapte oluyoruz. Mecburen başka bir seçenek yok gibi de bir durum söz konusu aslında.
Yani bir toplum bu kadar rahatsız edilemez. Dediğiniz gibi her sene eğitim sistemi değiştiriliyor. E, arada nesiller kurban ediliyor. Yani sorumlu bir ülkede, demokratik bir ülkede bunu yapan yöneticilerin herhalde görevlerini aynı gün içerisinde bırakması beklenirdi.
Peki şimdi bir taraftan bu tartışmaların işte özünde eğitim var diyoruz ama başka güç dengelerinden de bahsediyoruz. Yerel seçimler yaklaşırken bu e, tartışma ortaya çıktı. Daha e, eskilere de dayanıyor belli ki M G K belgeleriyle ama yerel seçimlere buradan birazcık geçelim. AK Parti üzerinde cemaatin oy oranı çok tartışılır oldu bu süreçte. Başbakan Erdoğan böyle bir riski gerçekten e, en rafine haliyle kendi oy potansiyelini görmek için mi ele aldı yoksa bir mesaj mı vermeye çalıştı? Neydi bunun altında yatan neden?
Şimdi tabii ki Sayın Erdoğan'ın başbakanı gücü paylaşmayı sevmeyen bir lider olduğunu biliyoruz bugüne kadar. E,
Hangi iktidar sever? Bir de işin o boyutu var değil mi?
kesinlikle e, kendisinin de ayrıca e, işte karizmatik ve e, gücü elinde toplamayı seven bir liderlik tarzı olduğunu, otoriter dediğimiz bir e, yapısının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla birinci neden bu olabilir. Ancak baktığımızda daha önceden başlayan bir süreç var. Yani bu e, MİT Müsteşarı Sayın Hakan Fidan'a yönelik e, Bir e, kararla ilgili ilk olarak ortaya çıkmıştı. Te-, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir gecede bir yasa geçirilmişti. Dolayısıyla e, o soruşturma daha sonrasında bugün yirmi sekiz Şubat soruşturmasına neden olan M G K kararlarının bir benzerinin e, aynı hükümet tarafından devam ettirildiği iki bin on iki bin on bir yılına kadar devam ettirildiği açıklandı. Resmi belgeler açıklandı. Tabii bir devletin böyle resmi belgelerinin ortaya düşmesi de devlette aslında bir kavga olduğunu gösteriyor. Bu da çok sakıncalı. Ancak tabii bin dokuz yüz doksan yedide tamamen anayasal süreç içerisinde gerçekleştirilmiş, ancak bizim pek demokrasiye uygun bulmadığımız yirmi sekiz Şubat sürecinin bir benzerinin, hatta aynısının iki binli yıllarda Başbakan Erdoğan ve işte AK Partili yöneticiler tarafından devam ettirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla o, yine bir anayasal kurum olan M G K'dan karar alınıyor. Yani e, o yüzden tabii ki eğer bin dokuz yüz doksan yedide suç olan şey iki bin dörtte, iki bin onda neden suç olmuyor diye de insan sormadan edemiyor objektif.
Emsal teşkil ediyorsa diğer davaya konu belgeler, niye bunda böyle bir durum söz konusu değil?
Kesinlikle.
Hayata geçirilmemiş açıklamasını da yapıyor hükümet kanadı. Buna karşılık Dursun Çiçek'in kızının da açıklamaları var. Hani bu da hayata geçmemişti falan filan gibi bu dönemde onları da duyduk.
Yani bu yirmi sekiz Şubat'la ilgili tartışmalarda tabii ki yani pek demokratik bir olay diyemiyoruz. Ancak e, burada şu unutuluyor. yirmi sekiz Şubat bir anayasal e, çerçeve içerisinde gerçekleştirilmiştir. Milli Güvenlik Kurulu bizim anayasal bir kurumumuzdur ve orada Başbakanın imzaladığı bir takım kararlar söz konusudur. Yani bu olayı e, bir darbe olarak göstermeyi ben açıkçası pek uygun bulmuyorum. Bizim bir darbe dediğimiz olay bin dokuz yüz altmış bir, altmış, yetmiş bir ve seksen olayları böyle bir anayasaya uygun şeyde gerçekleşmemiştir. Askerin e, ya muhtıra vererek ya bizzat müdahale.
Bir şekilde rövanş gibi mi e, tüm bunları görüyorsunuz? O bakış açısıyla neticede yirmi sekiz Şubat süreci artık e, hukuka e, emanet edilmiş, dava süreci devam ediyor. E, ama bir taraftan da işte bu tarz gelişmeler yaşandıkça bir çifte standart gibi bir durum mu, tablo mu ortaya çıkıyor?
Yani tabii ki çifte standart, bir de yani devletin saygınlığı ve güvenilirliği açısından, yani bugün sokaktaki kimse artık e, bu olayları gördükten sonra devletine güveni kalmamaktadır. Bu çok sakıncalı bir durum. E, devletin en üst düzeyde Milli Güvenlik Kurulu gibi bizim kırmızı belge dediğimiz devletin milli güvenlik siyaset belgesini, en önemli güvenlik belgesini oluşturan bir kurumun e, bu tartışmalara konu olması çok enteresan. Daha önceki tartışmalar neydi? Devlet vatandaşlarının bir bölümünü düşman olarak kendi vatandaşlarını göremez. İç tehdit diye bir şey olmaz, irtica diye bir şey olmaz. Bu hükümet kanadından gelen açıklamalardı. Ama görüyoruz ki iki binli yıllarda AK Parti hükümeti döneminde de aynı tehdit algılaması. Yani vatandaşlarımızın bir bölümünü biz düşman olarak görüp ona göre anayasal e, en üst kurumda bu şekilde vatandaşlarımızı değerlendirmeye ve yakın takip almaya başlıyoruz. Şimdi eğer bu yanlış bir şeyse her dönem yanlış olmalıdır. Sadece e, işte iktidarda e, sol bir parti ya da merkez sağ bir parti varken değil, her dönem yanlış olmalıdır. Ya bu bir devlet politikası haline gelmeli. Türkiye bir de- demokratik devlet olarak dünyadaki yerini almalıdır. Ya da bu şekilde e, kendi vatandaşlarımızın bir bölümünü tabii ki biz tehdit olarak göreceksek de e, bu önceki dönemlerde de suç olarak kabul edilmemeli.
Peki şimdi böyle bir e, ayyuka çıkmış ve yüksek sesle tartışılır manşetler üzerinden devam eden bir savaşın hemen sonrasında bunları konuşuyoruz ve dediğimiz gibi ilk kez bu kadar yüksek sesle de konuşulduğuna tanıklık ettik. Her ne kadar kulislerde e, benzer durumlara dair e, köşelerde orada burada konuşulduğunu görsek de. Şimdi tüm bunlar olup biterken oy potansiyeli anlamında cemaatin AK Parti üzerine etkisini az önce sormuştum. Oradan devam edelim çünkü bir yerel seçim arifesindeyiz aynı zamanda.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri ziyaretine de bağlayacağım konuyu. Pensilvanya'ya gidip gitmeyeceği merak ediliyordu. Oraya gitmedi ama bir de mesaj verdi. Çünkü e, cemaatle, Gülen cemaatiyle yakın temastaki e, bir e, sivil toplum örgütüyle de görüştü.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda, böyle bir tablo da var mı? E, yani sadece AK Parti için değil, C H P için de yakın durulması gereken bir şey midir, faktör müdür seçim öncesi cemaat?
Tabii bu kadar açık dediğiniz gibi daha önce konuşulmamıştı. Bu konularda yorum yapmak da zor, böyle hassas dengeler söz konusu. Ancak şöyle söyleyebilirim. Yani siyasetin amacı, siyasal partilerin amacı mümkün olduğu kadar iktidara gelmeye çalışmak ve kendi tabanlarını genişletmektir. Yani günümüzde biz partileri kategorize ederken eskiden kitle partisi, mass partiyi kullanırdık. Günümüzde Avrupa demokrasilerinde kullandığımız tabir catch all party, herkesi yakala partileridir. Yani ideolojinin biraz arka plana itildiği ve daha çok iktidar nimetleri, iktidara gelme avantajları ve o şekilde görüşlerini yayma avantajlarının başarılı olduğunu görüyoruz. Bu nedenle siyasal partiler artık bir nevi koalisyonlardır. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne baktığımızda içerisinde e, milli görüşçü bir kanat vardır, cemaatlere yakın kanatlar vardır, farklı cemaatlere liberal bir damar vardır. Hatta e, bir dönem işte Sayın Ertuğrul Günay ve benzeri gördüğümüz gibi bir sosyal demokrat kanat bile daha sonra pek etkisi azaltılan bir kanat dahi vardı. Avrupa Birliği yanlısı bir kanat, Amerika'ya yakın bir kanat ya da Asya'ya yakın, Rusya'ya yakın kanatlar. Bu şekilde siyasal partiler bir koalisyon hüviyetine bürünmüştür artık günümüzde iktidara gelenler. İdeolojik partilerse zaten yüzde yirmilik, onluk tabanlara hitap ederler. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında bir bu şekilde bir koalisyonlar partisi hüviyetine büründürüp iktidara taşımayı amaçladığını görüyoruz. Çünkü bildiğimiz gibi C H P'nin klasik tabanı yüzde yirmi beş oyu aşması zor gözüküyor. Yeni bir takım arayışlara giriyor. Tabii ki bu hamleleri yapması doğrudur. Ülkemizi yurt dışında temsil etmesi ve e, bağlantılar kurması da bence sağlıklıdır. Amerika Birleşik Devletleri veya diğer ülkeler. Bu şekilde Türkiye'nin dünyada daha önemli bir uluslararası aktör haline gelmesi bence her şekilde avantajlıdır. Gönül ister ki aynı e, çalışmaları Milliyetçi Hareket Partisi de yapsın, Barış ve Demokrasi Partisi de yapsın. Önemli olan Türkiye'nin ekonomisinin büyümesi ve Türkiye'nin yurt dışında daha iyi bir imajının olmasıdır.
Kaç yıl aradan sonra, onlarca yıldan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor yetmiş altı yılından sonra ilk kez.
yetmiş altıda en son Ecevit'in ziyareti olmuştu.
Dolayısıyla hani bu da bir mesaj. Niçin böyle bir e, ara verilmiş olduğu da sorgulandı bu süreç zarfında. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden de Kılıçdaroğlu'na yönelik e, enteresan sorular da duymadık değil. Hani e, nasıl bakıyorsunuz e, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilere e, gibi. E, böyle bir e, bilmeme durumundan kaynaklanmadığı aşikar, yakın bir şekilde takip ediyor elbette Birleşik Devletler Türkiye içerisindeki siyasi aktörleri. Fakat gidişi öncesinde Kılıçdaroğlu'nun e, oradan e, bir takım görüşler alacak seçimler öncesi gibi yorumlar da yapılmıştı. E, Buna katılıyor musunuz? Böyle bir nabız yoklaması
Sanmıyorum o şekilde. Ha, nabız yoklaması tabii ki Amerika Birleşik Devletleri bugün dünyanın hala en büyük ekonomisidir, en önemli ülkesidir askeri açıdan, siyasi açıdan.
ama bir icazet durumu var mı net olarak sormak gerekirse?
Dolayısıyla İcazet şeyine katılmıyorum. Öyle bir şey kesinlikle, yani bu Başbakanın ve AK Parti için de yoktur, C H P için de yoktur. Türkiye bütün bu komik tartışmalara rağmen bir geleneği olan bir ülkedir. Ama tabii ki fikir alışverişi olmaktadır. Türkiye daha yakın tarihte gördük. Amerika Birleşik Devletleri'ne her zaman evet diyen bir ülke değildir. Ama müttefik bir ülke olduğu için genelde aynı çizgide siyaset izlemiştir. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da kesinlikle o şekilde e, bir çalışması olduğuna ben inanmıyorum. Orada daha çok partisini anlatmak. Dediğiniz gibi çok büyük bir ara, yetmiş altı yılından beri en son Ecevit'in ziyareti, o ziyaret de son derece olaylı olmuştur. Bir Kıbrıslı Rum fanatik kendisine suikast düzenlemiştir o gezide. E, o nedenle tarihe geçmiş bir gezidir. O dönemden beri C H P'nin aslında ne kadar e, kopuk olduğunu görüyoruz e, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Bu doğru bir strateji değil. Bu her dediklerine evet e, anlamın, evet demek anlamına gelmiyor. Ancak kendinizi ifade edip burada temsil etmezseniz tabii ki onlar da başka e, müttefiklikler arayışına yönelecektir. Bütün partiler bunu yapmalı bence. Ama bu sadece Amerika ile sınırlı olmalı. Sayın Kılıçdaroğlu olmamalı. Sayın Kılıçdaroğlu daha önce Çin'e de bir ziyaret yaptı. E, Avrupa Birliği'nde C H P'nin Brüksel'de ofisi var. Orada çok yoğun çalışmalar var. Dolayısıyla C H P'nin artık gerçekten yerel seçimler arifesinde sizin de dediğiniz gibi e, bir yükselişe geçtiğini ben çok net görebiliyorum ve bunu dış adım, adımlarla da destekliyorlar.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki açıklamasında yedi büyükşehir bize geçebilir gibi de e, açıklamalar yaptı. Şimdi İstanbul için Mustafa Sarıgül'ün adaylığı söz konusu olacak ilerleyen zamanda. Göreceğiz tablo ne olacak. Fakat AK Parti cephesinde de bakanların aday gösterildiği bir sürece tanıklık ediyoruz. E, Y S K her ne kadar istifa gerekmez dese de görünen o ki bakanlar istifa edecek, bir revizyona gidilecek. Kabinede nasıl bir süreç, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dediğiniz gibi AK Parti'nin üç dönem şartı nedeniyle birçok değerli siyasetçiyi bir sonraki dönemde aday gösteremeyecek olması sebebiyle bunları yerel siyasete kaydırmayı düşündüğünü görüyoruz. Bu doğru bir adım. Siyasetçiler tabii ki biz genç bir siyaset bilimci olarak, genç bir akademisyen olarak ben de genç siyasetçileri görmek istiyorum. Ancak siyasette tecrübe, birikim çok önemli gerçekten. Çünkü reel hayat, pratikle teori çok fark edebiliyor. Şimdi bu yetişmiş siyasetçilerimizi bizim mümkün olduğunca demokrasiye yakın ve bu bilgi birikimlerini kullanacak yönlere yönlendirmemiz lazım. Burada da Sayın Erdoğan Başbakan'ın doğru bir hamle yaptığını düşünüyorum. Bu yetişmiş siyasetçileri yerel siyasete de tabii ki onların bir hazırlık süreci yerel siyasete gerekecektir. Ancak bu şekilde tanınmış isimleri kaydırarak kendi partisinin oy oranını arttırmayı düşündüğünü görüyoruz. Bildiğiniz gibi bizim ülkemizde bir şehirden olmak, hemşehircilik vesaire bunlar önemlidir. Şimdi bir şehri temsilen
Bir de eski bir bakanın Büyükşehir Belediyesi'ne ya da belediye başkanı olması.
kesinlikle yani bu şekilde bir şehirde parti adına faydalı olacaktır. O seçime yönelik bir hamledir ve de tabii ki yetişmiş elemanlarını değerlendirme arayışıdır diye bakıyorum ben.
Şimdi İstanbul'da adayını henüz ilan etmedi AK Parti cephesi. C H P'yi az önce de söyledik. H D P'den Sırrı Süreyya Önder ismi geçiyor. Bu da sol oyu bölebilir. Hani tırnak içinde sol diyorum. Bölebilir yorumlarına neden oluyor. İstanbul'da ne olur acaba durum?
İstanbul'da çok güzel bir yarış olacak. Ben de merakla bekliyorum.
<laughs>
Mustafa Sarıgül müthiş bir aday gerçekten. Herkes farkında. Bir ilçe belediye başkanı olmasına rağmen ulusal hatta uluslararası bir siyasal figür haline gelebilmiş bir isim. Bu çok istisnai bir durumdur. Ve son dönemde baktığımızda bütün büyük siyasetçilerin aslında yerel seç, e, yerel yönetimlerden geldiğini görüyoruz. E, işte baktığımız zaman e, bu doğu batı da fark etmiyor. Yani e, işte Avrupa ülkelerinde de yerel yönetimlerde belediyeleri kazanıp sonradan ulusal siyasete geçenler var. İran'da da Mahmut Ahmadinejad da mesela çok farklı bir örnek. O da yerel yönetimlerden gelen bir isim. Yani e, bu şekilde Say- Sayın Tayyip Erdoğan bizzat e, yerel yönetimlerden gelen bir isim. Bu nedenle Sarıgül'ün e, bu, bu kadar iddialı bir durumda olması C H P adına bir avantaj. C H P'nin zaten kemikleşmiş bir yüzde otuz oyu varsa bunu yüzde kırklara çekebilecek bir isim. Sayın Kılıçdaroğlu da daha önce buna yanaştırmıştı.
Bu bir avantaj mı dezavantaj mı? Parantez açayım. Avantaj diyorsunuz ama işte farklı ilişkiler, farklı bağlantılar gibi eleştiriler de alıyor. Yani C H P'de ismi öne daha fazla geçiyor, partiden daha fazla öne geçiyor eleştirilerini de aldı bir dönem. Gürsel Tekin gibi C H P'nin e, baş at isimlerinden bir tanesi yine aday adayı olarak bir kenarda duruyor gibi bir tablo var. Yeni küskünler doğurur mu bu partide?
Doğurabilir ama doğurmaması gerek. Barcelona futbol takımı da Messi e, yıldız futbolcu ve Messi'yi izlemek için birçok kişi maçlarını izliyor ama aynı zamanda takım oyunu da oynayabiliyorlar. Ama son noktada e, golleri ve asistleri daha çok Messi yapıyor. Yani
Sarıgül'e Messi mi diyeceğiz yani bu <laughs> Etmedi.
Olabilir. Pek fiziksel benzerlik olmasa da yani partilerin yıldız isimleri vardır. E, siyasette, futbolda birçok alanda olabilir. Yani bu tabii ki biraz e, şeye e, tabii ki daha kolektif düşünceye aykırı gelen bir şey. E, ama e, ben biraz sonuç odaklı düşünmek gerektiğini, çünkü Türkiye'de uzun doksan dört yılından beri e, belediyelerde bir e, İslami sağ hakimiyeti var. Artık Türkiye'de demokrasinin gelişmesi için farklı görüşlerin de iktidara gelebilmesi lazım zaman zaman. Bu bir görüşe düşmanlık anlamında değil ama bütün görüşlerin Türkiye'de yaşaması lazım. Ancak bu şekilde bir demokrasi oturabilir. Dolayısıyla artık solun da bir dönem iktidara gelmesi gerek. Avrupa'da baktığımızda iki dönem sağ iktidara geliyorsa mutlaka bir sol iktidar çıkıyor ya da Kıbrıs'ta bir sağ parti geliyor, sol parti geliyor. Bu şekilde bir demokratik denge var. Türkiye'de bu denge çok bozulmuş. yüzde yetmiş otuz gibi. Buradan sağlıklı bir ülke çıkmaz, çıkmadığını da görüyoruz zaten.
Muhalefete yarar, sizin konuşmanın başında hani dershane tartışmaları ya da benzer bir durum muhalefete yarar dediniz. Belki hani düz bir mantık da öyle ama Türkiye'de birazcık o dengeler farklı da oturabiliyor. Gerçekten C H P'ye yaradı mı bu tartışma diye bakıyoruz. Çünkü birazcık da dışında kalmayı tercih etti C H P. Öyle çok sert söylemleri falan duymadık. Sizin az önce söylediğinizde bağlayalım konuyu buradan. C H P'nin kendisi için çizdiği sınır yani yüzde yirmi beşler seviyesinde biliyoruz oy oranı ama e, yerel seçimlerde nasıl bir sınav bekliyor tüm bu çerçeve dahilinde?
Şimdi öncelikle yerel seçimde adayın gerçekten genel seçimlerden farklı adayın kendi popülaritesi önemlidir. Çünkü siz bir bölgeyi yönetmek için e, o kişiye ehliyet veriyorsunuz. Yani bir mecliste o ilçe illiği temsil gibi bir şey değil. Dolayısıyla aday çok önemlidir. İyi adaylarla e, parti oylarının çok üzerinde oylar alınabilir. Birincisi bu. Bu açıdan C H P iyi adaylar seçeceğe benziyor. İstanbul'da bunu görüyoruz. Belki Ankara'da da göreceğiz. Bu durumda oylar artabilir. Bu tartışmalar da tabii ki e, her zaman için biz demokratik teori açısından bakıldığında çoğulculuğu faydalı görüyoruz. Yani muhafazakar tabanında bir bütün olarak, bir ordu olarak, böyle tek olarak hareket etmesi yine demokratik açıdan pek e, güzel bir şey değil. C H P tabanına baktığımızda işte sol görüşlüler, ulusalcılar, Atatürkçüler, e, çevreciler, işte farklı kanatlar görebiliyoruz. Bu Demokratik Parti'de bunlar güzel bir şey. Sonuçta onların sentezinden bir ortalama görüş çıkacaktır. E, muhafazakar tabanda da bu olması ya da farklı arayışlara girilmesi her zaman için iyidir. Yani bizim şu düşünceden e, mutlaka kurtulmamız lazım. Hani güç tek olsun, işte şey olsun. İstikrar böyle bir şey değildir. Ben rahmetli Bülent Ecevit'le vefatından kısa bir süre önce görüşme şansım olmuştu. E, onunla da görüştüğümüzde e, bana şunu söylemişti. Yani Türkiye'de hep tek partiler istikrar getirir gibi düşünülür. Ancak tek partilerin getirdiği yerlere bakarsanız işte bin dokuz yüz ellilerde Demokrat Parti'nin tek parti iktidarı vardır. bin dokuz yüz altmış yılında darbe olmuştur. bin dokuz yüz altmış beş sonrası Sayın Süleyman Demirel'in, Allah uzun ömür versin, tek parti iktidarları vardır. Çok faydalı işler yapılmıştır. Ancak E, sonuçta yetmiş bir muhtırasına gelinmiştir. Yani koalisyonlar her zaman için aslında Türkiye'de demokrasiyi sekteye uğratmayan dönemlerdir. iki bin iki AK Parti iktidarı, iki bin yedi yirmi yedi Nisan bildirisi vesaire, Cumhuriyet mitingleri. Gördüğünüz gibi istikrarsızlığı yaratan esas tek parti iktidarlarıdır.
Bakalım neler olacak.
Koalisyonlar istikrarlı.
Yerel seçimler bu anlamda e, iyi bir monitör olacak. E, genel seçimler öncesinde tüm partiler. İşte Ozan Örmeci teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gündem yoğun, oradan oraya savruluyoruz dedik.
Sağ olun.
Biz de konuşma içinde savrulduk. Bitti süremiz.
Çok teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Biz herkese günaydın demeye son bölümde devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
İzin verin konuğumu uğurlayayım. Ardından sizinle birlikte olacağız. Biz kısa bir ara sonra Fog T V'de devam ediyoruz. Herkese günaydın.
Just a little.